Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım yine sizlerin faydalanabileceği bir video hazırlamış olurum. Gelin bugünkü videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz kanalımızda sosyal yardımlardan bahsediyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Birçok sosyal yardımı bizleri takip ederek alabilirsiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Bugünkü konumuz arkadaşlar gıda ile ilgili. Biliyorsunuz enflasyon çok yüksek. E, gıda fiyatları yine yükseldi. Sosyal yardımlardan biri de gıda yardımıdır arkadaşlar. İki türlü gıda alma, yani gıda yardımı alma hakkınız var. Nakit de alabiliyorsunuz ya da koli şeklinde de alabiliyorsunuz. Bugün ben sizlere E-Devlet üzerinden nakit gıda yardımı nasıl talep edilir onu anlatacağım. Şimdi gelin beraber E-Devlet üzerinden başvurumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, ben E-Devlet'e giriş sağladım. Her zaman videolarımda iletiyorum. Sorgulama, başvuru, ödeme hizmetlerinin hepsini E-Devlet üzerinden yapabilirsiniz. Onun için E-Devlet şifrenizi kesinlikle tedarik edin. E-Devlet'e girdikten sonra hizmetler, kurumlar, belediye, firmalar ve üniversiteler şeklinde görüyorsunuz. Kurumlara geliyorsunuz. Kurumlardan A harfine geliyorsunuz. A harfinden Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na geliyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Tüm sosyal yardımlar sosyal yardım e, başvuru hizmeti adı altında verilir. Sizler de sosyal yardım başvuru hizmetine bir kere tıklıyorsunuz. Arkadaşlar gıda yardımı yıllardır verilen bir sosyal yardım türüdür. Bilginiz olsun. Ben e, bu yardımı buradan yapamam diyorsanız bulunduğunuz şehirlerdeki sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına giderek gıda yardımı almak istiyorum diyebilirsiniz. Biz buradan nakit yardımla ilgili videosunu sağlayacağız. E, koli almak isteyenler vakıflara gidecekler. Bilginiz olsun. Detaylı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yeni başvuru diyor. Buraya bir kere tıklıyorsunuz. Buraya tıkladıktan sonra burada zaten e, bu tikleri onaylamanız gerekiyor. Onayladıktan sonra başvur diyorsunuz. Şimdi sistem her zaman biliyorsunuz ikinci kısımda kimlik bilgileri var. Benim kimlik bilgilerim görüneceği için önemli olan başvuru formu. Üçüncü kısma geçiyorum. Evet, üçüncü kısma geldiniz. Sizler de bu kısma geldiğinizde biliyorsunuz şu an en önemli yardımlardan biri aile destek programı başvuru içeriği. Burada evet ya da hayır diyor. Biliyorsunuz e, başvuru yaptıysanız eğer siz aile desteği, buna hayır diyeceksiniz arkadaşlar. Evet değil. E, gıda yardım için hayırı seçmeniz gerekiyor. Evet ya da hayır butonu çalışmıyorsa direkt vakıftan başvuru yapabilirsiniz. Buradaki önemli içeriklerden biri yirmi ikinci madde. Bunu özellikle belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Geçen seneden alan birçok abonemiz var. Onlar da inşallah videomuzu izlerse yorumlara iletsinler. E, bu gıda nakit parasını geçen sene çok fazla aldık. Bu senede biliyorsunuz enflasyon yine yüksek. Gıda fiyatları artıyor, ihtiyacımız var.
E, bu senede ilk defa alanlarda yorum yaparsa sevinirim. Merhaba, gıda ihtiyacımı karşılamakta zorlandığım için sosyal yardımlardan faydalanan biri olarak nakit gıda desteği almak istiyorum diye yazıyorsunuz yirmi ikinci maddeye. Şimdi buradaki ücret ne olur? Şöyle ileteyim. Ailedeki birey sayısı yüksekse yüksek miktarda verilir. Buradaki bin T L değişebilir arkadaşlar. Nakit ihtiyacınızı, yani nakit gıda ihtiyacı için farklı bir tutar yatabilir. Başvuru yaptıktan sonra on beş gün içerisinde sonuçlanır. yirmi ikinci maddeye kesinlikle söylediğim şekilde yazmanız gerekiyor. Bu arada aile destekle ilgili dün güzel bir video oluşturduk. Aile destek maaş olsun diye. E, ama e, e, inanın şu an iki milyon e, aile destek alan e, kişi sayısı var. Pardon, aile sayısı var. Gündem olmamız için daha fazla yorum yapmamız gerekiyor. Ya da dün video izleyenler bilir, keşfete düşmemiz gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gıda yardımına kesinlikle başvuru yapın. Farklı bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.